Hangi bölgelerde yapılanmanız daha kuvvetli şu anda? Örneğin Konya herhalde daha güçlüdür diye düşünüyorum.
E, <laughs> tabii ben de Konyalıyım bu arada. Yani Sayın Genel Başkan da, <laughs> evet, Sayın Genel Başkan da e, biliyorsunuz Konyalı, Konya Milletvekilliği yaptı e, geçtiğimiz dönemlerde.
Öyle mi? Evet.
E, tabii de haklısınız, yani Konya'da böyle bir şey beklenmesi çok son derece normal.
Hı hı.
E, Ahmet Davutoğlu ismi Konya'da o anlamda ciddi bir marka. E, tüm Türkiye'de öyle ama tabii Konyalıların bir e, hemşerilik hukukuyla ayrı bir bağlılığı var e, kendisine. E, ama inanın Konya'dan çok daha fazlasını e, başardık. E, gerek Marmara'da, e, gerek Ege'de, e, İç Anadolu'da işte Zülküf Bey onları e, belki sizlerle paylaşmıştır programın ilk e, kısmında. E, hemen hemen örgütlenmediğimiz hiçbir e, ilimiz e, kalmadı. E, sadece işte şeyler, kongreler, e, kongre süreçlerinde birkaçı daha henüz yapılıyor. Mesela geçtiğimiz hafta sonu Siirt'i e, yaptık. Ama çok e, bizi mutlu eden, memnun eden bir durum var.
Bitlis, Muş, Siirt.
O da e, özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde e, gerçekten çok büyük bir teveccüh görüyor e, Gelecek Partisi ve e, bütün örgütlenmeleri tamamlamış durumda şu anda Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Hakeza Akdeniz'de çok hızlı bir e, örgütlenme süreci var. Karadeniz'de bir miktar daha tabii doğal olarak e, şu anda siyasete hakim olan e, şey nedeniyle e, Karadeniz'de bir miktar daha bir e, zorlanma oldu ama orada da arkadaşlarımız vallahi engelleri hiçbir şey dinlemeden, hiçbir baskıya aldırış etmeden hızlı bir biçimde e, götürüyorlar. E, dediğim gibi yani çok büyük bir kısmını e, hallettik. Zaten halledebildiğimiz için büyük kongremizi, kurultayımızı gerçekleştirdik.
Evet.
E, ve son kurultayla birlikte de dediğim gibi artık seçime girme konusunda önümüzdeki engeller de büyük ölçüde kalkmış oldu. Sadece bir zamanı dolduracağız. Yasal bir süreç var biliyorsunuz. Kongre yapıldıktan sonra altı ay boyunca giremiyorsunuz ama altıncı ayı bitirdiğiniz andan itibaren kendi isminizle seçimlere de girebiliyorsunuz. Son derece meşakkatli bir e, süreç. E, ama toplumun hiçbir kesiminden, hiçbir bölgeden, e, hiçbir e, topluluktan e, açıkçası Gelecek Partisi'nin e, Gelecek Partisi bir sorun yaşamadı. E, ben tabii Sayın Davutoğlu'na olan e, teveccüh burada e, çok önemli oldu. Onu açıkça söylemek lazım. E, şimdi insanlar e, Sayın Genel Başkanı burada açık açık söyleyeyim yani etikle e, hatırlıyorlar. E, imar yasası ile ilgili söyledikleri şeylerle e, hatırlıyorlar. E, Yolsuzluğa hiç bulaşmamasıyla e, hatırlıyorlar.
Şeffaf.
E, asgari ücrete yaptığı yüzde otuz zamla e, hatırlıyorlar. E, taşeron işçilerin e, şeye alınması, işte kadroya alınması konusundaki yaptığı işlerle e, hatırlıyorlar. Şimdi böyle bir arka olunca, böyle bir altyapı olunca tabii bir siyasetçi de bazı şeyleri çözmek, halletmek çok daha kolay oldu açıkçası bizim açımızdan. Biz de e, biz e, Ahmet Davutoğlu'nun o e, ülkedeki e, kredisini kullanan e, takım arkadaşları olarak e, elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz.